Alptuğ Akış ile Tam Gaz programına hoş geldiniz. Yepyeni otomobil haberleriyle karşınızdayız. Bu hafta son zamanlarda herkesçe merak edilen bir konuyu işleyeceğiz. İkinci el ve sıfır otomobil fiyatları yükselecek mi düşecek mi? Herkesin kafasında bu soru var. Bunu konuşacağız. Aynı zamanda geçen hafta başlatmış olduğumuz nostalji bölümümüze devam edeceğiz. Bu sefer nostalji bölümümüzde Anadolu'nun efsane modeli olan S T C on altıdan bahsedeceğiz. Bu arada geçen hafta da Anadolu'dan bahsettik. Bu hafta da Anadolu'dan bahsedince şunu diyebilirsiniz: her hafta aynı aracımı anlatacaksın diye. Hayır, tabii ki de. İlerleyen bölümlerimizde ülkemizde efsaneleşmiş olan birçok marka ve modeli sizlere sunacağız. Hatta ilerleyen programlarımızda ülkemizde bir zamanlar efsane haline gelmiş olan Amerikan otomobillerden bahsedeceğiz. Bunların hepsini ilerleyen süreçlerde yapacağız. Evet, şimdi gelelim herkesin merak ettiği o sorunun cevabına. Fiyatlar ne olacak? Düşecek mi, yükselecek mi, aynı mı kalacak? Yetkililerin bir kısmı fiyatların düşmeyeceğini söylüyor, bir kısmı ise düşeceğini ve devam edeceğini söylüyor bu düşüşün. Fiyatların düşmeyeceğini söyleyenler şunu savunaraktan söylüyor bunu: kimse yüz bin liraya aldığı arabasını seksen bin liraya satmak istemez diyor. Aynı zamanda dövizin de yükselmeye devam edeceğini ve yılbaşından sonra zamların geleceğini söylüyorlar. Bunun, sıfır araçlara özellikle zamların geleceğini söylüyorlar. Bundan dolayı da özellikle ikinci el araç fiyatlarının düşmediği gibi, düşmeyeceği gibi yükseleceğini söylüyorlar. Tabii ağırlıkla bunları söyleyenler galericiler olduğunu söylemek mümkün. Fiyatların düşeceğini söyleyenler ise e, bunun sebebini dövizdeki son zamanlardaki durağanlık ve hatta düşüşü öne sürüyorlar. Ayrıca bayilerde sıfır araç bulunurluğunun arttığını söylüyorlar. Artık eskisi gibi kıtlık yok. Bayilerde araç bulunabiliyor. Bu da ikinci el araç fiyatlarının düşeceği anlamına geliyor şeklinde beyanda bulunuyorlar. Kendi fikrim ne bu konuda diye soracak olursanız, özellikle bunu ikinci el araç fiyatları için söylüyorum. Gelecekte, gelecekle ilgili bir yorum yapmak bana sor- sorarsanız zor. Yani düşecek ya da yükselecek demek zor. Özellikle ikinci el araçla ilgili fiyatların düşmesi ya da yükselmesi tamamen taleple alakalıdır. Eğer siz fiyatlar yüksek olduğu halde e, almaya devam ederseniz, talep canlı kalırsa fiyatlar tabii ki de düşmeyecektir. Aksine yükselecektir. Ancak sizler tüketici olarak fiyatları yüksek bulup araç almamaya başlarsanız tüke-, satıcılar da haliyle fiyatları düşürmek zorunda kalacaktır. Yani bu tamamen taleple alakalı.
Şu var, tabii ki ikinci el araç fiyatlarının yükselmesini ya da düşmesini etkileyen tek şey talep değil. Döviz de kısmen de olsa etkiliyor ama dövize bağlı olarak sıfır araçlardaki fiyat yükselmesi ikinci eli o kadar çok yükseltmemesi lazım normal şartlarda. Ancak özellikle bu son senede, son yıl içerisinde, son bir yıl içerisinde yükselmesinin sebebi tamamen e, oluşan kriz psikolojisi ve kaos. Yani bir kıtlık psikolojisi yarattılar. Eyvah araba yok, bayilere araç girmiyor dediler ve insanımız hücum etti. Hem sıfır, ara, hem sıfır araçlara hem ikinci el araçlara. Bu da fiyatları arttırdı. Ancak son bir aydır özellikle bir durgunluk yaşanıyor ikinci el piyasasında ve kısmi de olsa düşüşler var. Eğer bu durgunluk devam ederse, insanlar ikinci el araç almamaya devam ederse benim görüşüm fiyatlar daha da düşecektir. Ama araç alımı devam ederse, yani sizler hala beş on yaşındaki arabalara yüz bin lira verip alırsanız fiyatlar düşmez. Şimdi şu görüşü bir de ele alalım. Kimse yüz bin liralık arabasını seksen bin liraya satmak istemez mantığını yorumlayalım. İyi de beş sene öncesine kadar zaten yüz bin liraya aldığınız bir aracı birkaç sene kullandıktan sonra aldığınız fiyatın altına satıyordunuz. Neden olmasın ki? Zaten Avrupa'da da bu şekilde. İster sıfır araç alın, ister ikinci el araç alın. Orada işte yirmi bin euroya bir araç aldıysanız beş sene sonra yarı fiyatından da aşağıya satmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bu mantıktan kurtulmamız gerekiyor. Çünkü araba yatırım aracı olmaması gerekiyor. Arabayı kullanırsınız ve zamanı gelince satarsınız. Yani biz Türk insanı olarak şunu hala tutturmuş değiliz. Akıllı telefon alırken ki mantığımızı araba alırken ki mantığımıza yaklaştıramadık. Yani beş on bin lira verip akıllı telefon alıyoruz ama yatırım amaçlı almıyoruz onu. Kâr etmek için almıyoruz. beş sene sonra yirmi bin liraya satarım mantığıyla almıyoruz bunu. beşe on bin lira verip bir akıllı telefon aldıktan sonra beş sene sonra yarı fiyatından da aşağı satıyoruz. Hatta kimi zaman satmıyoruz, atıyoruz bile. Avrupa'da da otomobil konusunda bu mantık var. Bir arabayı aldığınız zaman sıfır olsun, ikinci el olsun, insanlar alıyorlar ve kullandıktan sonra birçoğu yok pahasına satıyor ya da atıyor. Yani bugün Almanya'ya baktığınız zaman araba mezarlıklarını görün. Yani çok iyi durumda arabalar bile atılmış sahipleri tarafından. Bu tabii biraz da şeyle alakalı, yani araba sayısıyla da alakalı, bir refah düzeyiyle de alakalı. Yani insanlar tabii ki ihtiyaç duymuyorlar orada e, arabayı yatırım aracı olarak görmeye. Bu mantık da inşallah bizim ülkemizde zaman içerisinde oturur diye düşünüyorum. Evet, fiyatların düşeceğini söyleyenlerin de e, mantığı şu, işte sıfır araçlar gelmeye başladı, bu da düşürür. Ama bak şu, tekrar ediyorum, sıfır araç bayilerde bulunmaya devam etse bile, sıfır, bayilerde sıfır araç sayısı artsa bile Siz hala ikinci ele talebi canlı tutarsanız yine düşmez fiyatlar. Bir de şu var, şunu söyleyenler var. Haberlerde de, haber sitelerinde de bu çıktı. Devlet ikinci el araç ithalatına izin verecek, bu sayede fiyatlar düşecek deniliyor. Bu konuyu hakkında araştırma yaptım. Evet, haber sitelerinde var bu e, haber. Fakat yetkili ağızlardan doğrudan bir e, açıklama göremedim. Ondan dolayı bu haberi doğrulayamıyorum sizler için. Peki senin fikrin nedir bu konuda diye sorarsanız, hani böyle bir şey yapar mı devlet diye sorarsanız, ben yapmayacağı yönündeyim. Neden derseniz, devletin fiyatları düşürme gibi bir amacı olsa zaten sıfır araçlardaki Ö T V'yi indirirler. Sıfır araçlardaki Ö T V indirir, indirildiği zaman da ikinci el araçların fiyatına da yansır bu durum. İthalata izin vermek son derece dolaylı bir yöntem olur. Bu da zor ve uzun vadede baktığınız zaman aslında ekonomik olarak çok da faydalı bir şey değil. Nedenlerine gelecek olursak bir, bir, bir en önemli sebebi bence, yani belli bir yaşa kadar araç ithalatına izin verilse bile bu durum Türkiye'yi araba çöplüğüne çevirir. İkincisi, zaten sıfır araçtaki fiyatların yüksek olmasının bir sebebi döviz kaybını engellemek için yapıyor bunu devlet. Zaten döviz kaybını engellemek için sıfır araçlardaki Ö T V yüksekken ülkeden döviz çıkışına sebep olacak bir durumu da yapacaklarını zannetmiyorum İkinci, ikinci el araç ithalatına. Ayrıca ikinci el araç ithal ettiği, edildiği zaman biz, siz bu aracın geçmişini bilmiyorsunuz. Geçmişte nasıl kullanıldığını bilmiyorsunuz. Zaman, bakımları zamanında yapıldığı mı bilinmiyor. Yani nasıl kullanıldığını bilmediğiniz, bilmediğiniz araçlar ülkeye girdiği zaman uzun vadede özellikle yedek parça sıkıntısından tutun da periyodik bakımlarda karşılayacağınız birçok sorunla size daha pahalıya mal olabilir diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi ikinci el araçların fiyatlarının düşüp düşmeyeceğinin nelere bağlı olduğu sizlere aktarmaya çalıştım. Peki sıfır araç fiyatları ne olacak derseniz, sıfır araçta şöyle bir durum var. Tabii ki talep de önemli fiyatların düşüp düşmeyeceği konusunda ama talep bir yere kadar fiyatları düşürür. Ancak sıfır araçlarda sadece talep etken değil. Döviz fiyatları, vergiler, işte maliyetler, bunlar da çok önemli. Yani bunlar yükselirse, yani döviz yükselirse, vergiler artarsa ve maliyetler artarsa talep ne kadar düşerse düşsün fiyatlar istediğimiz seviyeye gelmez, aksine yüksek, yüksek kalmaya devam eder. Ondan dolayı da hani gelecekte özellikle iki bin yirmi bir yılında sıfır araç fiyatları ne olur diye sorarsanız bu tamamen devletin vergileri arttırıp arttırmayacağıyla alakalı ve dövizin yükselip yükselmeyeceğiyle alakalı. Evet, sıfır ve ikinci el araç fiyatlarının geleceğiyle ilgili fikirlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi nostalji bölümümüze geçiyoruz. Evet, programımızın başında da belirttiğim gibi Anadol S T C modelini tanıtacağım. S T C'nin Anadolu'nun efsane modeli olduğunu söylemiştim. Neden efsane olduğunu sizlere söyleyeceğim.
Birincisi, bu araç çok özel bir araç. Son derece az sayıda üretildi. Toplamda yetmiş üç ve yetmiş beş yıllar arasında yüz yetmiş beş adet üretiliyor bu araçtan. Ve gerek iç gerek dış dizaynı bakımından son derece sportif çizgilere sahip, dönemin spor otomobilleriyle aynı ruha sahip. Bu da aracı efsane haline getiriyor. Tabii bu da aynı zamanda ilklerin arabası diyebiliriz Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de üretilen ilk spor otomobili bu araç. Şunu belirtmek isterim ki eğer bir koleksiyoner olsaydım bu aracı mutlaka koleksiyonuma katardım. Şimdi gelelim bu aracın özelliklerine ve hikayesine. Aracımız Eralp Noyan tarafından tasarlanıyor ve o dönem tabii kısa süreli aslında, yani sekiz ay gibi bir sürede tasarlanıp seri üretime geçiliyor. Tasarımında İkinci Dünya Savaşı'nın efsane uçaklarından olan e, Supermarine Spitfire'dan esinleniliyor. Bunu Eralp, Eralp Noyan kendisi belirtiyor. Bu da tabii aracı özel kılan şeylerden bir tanesi. Dizaynına baktığınız zaman o dönemki kupe modellerine benzer çizgilerde. Özellikle ben bu aracı Ford Capri modeline çok benzetiyorum. Zaten bu aracın şanzımanı da Ford Capri'den alınma. Şimdi özelliklerine geçeceğim. Aracımızda bin altı yüz Kent motoru var. dört ileri şanzımanlı, işte az önce de belirttiğimiz gibi Ford Capri ve Cortina modellerinden alınan bir şanzıman. Motor gücü altmış sekiz beygir, maksimum tork iki bin altı yüz devirde yüz on altı Newton metre, maksimum hızı ise yüz yetmiş dört. Sıfırdan yüz kilometreye ulaşması ise on beş ila on yedi saniye arasında. Bu değerler bugün açısından, bugün için baktığımız zaman komik gözükebilir. Yani hakikaten çok yüksek değil. Ama o dönem açısından baktığınız zaman son derece güçlü diyebiliriz. Zira o dönemki binek otomobillerin maksimum hızı en fazla yüz kırk yüz elli iken Anadol S T C'nin maksimum hızı yüz yetmiş dört. Sıfır yüzüne bakıyoruz. Bugün en hantal dediğimiz düşük motor hacimli arabalar bile bu değerlere ulaşabiliyor rahatlıkla on beş saniyeye. Ama o dönem için yine bu yüksek bir rakam. O yüzden günümüz şartlarıyla değil, o dönem şartlarıyla değerlendirirseniz daha iyi olacaktır. Aracın iç kısmını inceleme, incelediğimizde adeta bir uçak kokpitini andırıyor. Yani o dönem için gayet modern bir çizgisi var. Her türlü gösterge o dönemki spor otomobillerdeki gibi orta kısımlarda duruyor birçok gösterge. İlk olarak bu araçtan üç adet üretiliyor prototip olarak ve bunların denemesi Cengiz Topel Havaalanı'nda ve İstanbul Sakarya Karayolu'nda gerçekleştiriliyor. Daha sonra bu aracı İngiltere'ye götürüyorlar. Hem sergileme amaçlı hem de deneme amaçlı ve ilginç tarafı bu araç İngiltere sokaklarında İngiliz halkı tarafından büyük bir ilgiyle karşılanıyor. İnsanlar çok seviyor aracı, çok merak ediyorlar. Ve birçok insan şunu zannediyor. Bu araç İngil-, İngiliz yapımı bir spor otomobil zannediyor. Yeni üretilmeye başlanan bir İngiliz arabası zannediyorlar.
Ve yetkililerden bilgi almaya çalışıyorlar. Hatta üretimine ne zaman geçeceğini söylüyorlar, merak ediyorlar. Yani muhtemelen böyle bir otomobil İngiltere'de üretilmiş olsaydı insanlar sıraya gireceklerdi. Ancak ülkemizde maalesef imkansızlıklardan dolayı da çok fazla üretilemiyor. Evet, üretime bin dokuz yüz yetmiş üç yılında başlanıyor bu arada. yetmiş üç ile yetmiş beş yıllar arasında yüz yetmiş beş adet üretildiğini söylemiştik. Son yıl zaten çok az üretiliyor. Sadece beş tane üretilebiliyor. Ağırlıklı olarak üretildiği yıllar bin dokuz yüz yetmiş üç ve yetmiş dört. Evet, bu aracın peki neden üretimi bu kadar az diye soracak olursanız en önemlisi maliyetleri fazla. Yani o dönemki binek otomobillere göre fiyatı da pahalı. Tabii böyle bir otomobili alacak insan sayısı çok az ülkemizde o zaman. Yani insanlar zaten normal dört kapılı binek bir otomobili bile, e, alamazken spor otomobilleri ancak koleksiyonerler ve daha zengin olan insanlar alabiliyor. Ayrıca çok yakıyor araç. O dönemde petrol krizi de başlamıştı dünyada ve Türkiye'de. Çok yakması da fazla tutulması, tutulmamasının ve üretilmemesinin bir sebebi. İşte tüm bu sebeplerden dolayı maalesef az üretiliyor. Aslında şöyle de bir şey var. Bu kadar az üretilmesi iyi mi kötü mü diye soracak olursanız bazıları diyor ki iyi ki bu kadar az üretilmiş. Çünkü bu sayede efsane oldu. Diğer fer-, diğer spor otomobiller gibi, mesela Ferrari gibi, Maserati gibi spor otomobiller gibi efsane haline gelmesinin bir sebebi de az üretilmesi diyorlar. Aslında ben de o fikirdeyim. Yani az ve öz olsun derler ya. Fakat şöyle bir de bir durum var. Bu üretilen yüz yetmiş beş adet araçtan şu anda çok azı ayakta. O da zaten koleksiyonerlerin elinde ve, e, çok yüksek fiyatlar istiyorlar. Yani satmamak için tabii ki. Neredeyse unutuyorduk. Anadol S T C'nin açılımı ne diye soracak olursanız onu da hemen sizlere aktaralım. İki farklı açılımı var. Birincisi Sport Turkish Car. İkincisi ise Sport Touring Coupe. Halk arasındaki açılımı ise Süper Türk Canavarı. Bana sorarsanız aslında Süper Türk Canavarı benim de kulağıma daha hoş, hoş geliyor. Ama asıl resmi olarak açılımı Sport Touring Car, pardon, Sport Touring Coupe. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Nostalji bölümümüzde güzel bir aracı sizlere, sizlere tanıttık. İkinci el araç fiyatlarıyla ilgili konuştuk. Sıfır araç fiyatlarıyla ilgili konuştuk. Önümüzdeki hafta yeni bölümümüzde yine yepyeni otomobil haberleriyle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Ekranlarınız aydınlık olsun.